Merhaba arkadaşlar. Yeni bir kanal açtık. Şimdi bu kanalda neler olacak diye soruyorsunuz. Sık sık böyle kart numaraları. Sonra illüzyon numaraları az az az. Sonra bir de bazen belki küçük küçük oyunlar. Ben şimdi numarama başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ben de bu numaralara daha yeni başladığım için o kadar da iyi değilim. 8 tane kart aldım arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi bir tane kart seçmeni istiyorum.
Şu.
Kartı göster. Şimdi bunu alıyorum. Buraya koydum. Şimdi karıştırıyorum. Şimdi buradan 4 tane kart alıp ters çevireceğim. 2, 3, 4. Evet. Kartları ayırdım. Şimdi sizin kartınızı buraya koydum mu? O zaman şuradan bakalım.
Yok.
Bunlardan hiçbiri senin kartın değil mi?
Yok.
O zaman senin kartın burada.
Evet.
Şimdi senin kartını buradan alıyorum. Ters çeviriyorum ve buraya koyuyorum. Ve 1, 2, 3, 4. Bu da 5. Senin kartın mıydı?
Evet.
Şimdi açıklamasını yapıyorum arkadaşlar. Gerçekten 8 tane kart alıyorsunuz. Hile yok. Şimdi bir kart seç diyorsunuz. Diyelim seçti onu. Böyle.
Bunu alıyorsunuz. 1, 2, 3, 4 diyorsunuz. Burada 3 kart var. Onların üstüne koyuyorsunuz. Sonra da bunu kapatıyorsunuz. Sonra 1, şöyle 1, 2, 3 diye alıyorsunuz. Kartınız burada. İkinci sırada oluyor. Bu üçünü alıyorsunuz. 6 atıyorsunuz. Sonra 4 tane alıyorsunuz. 1, 2, 3, 4. 4 tane aldınız. Çeviriyorsunuz. Sizin kartınız burada. Burayı iyi izleyin. 1 diyorsunuz. Burayı koyuyorsunuz parmağınızı. 2 diyorsunuz. 2 derken bunu buraya 3 diyorsunuz. 4 diyorsunuz. Burayı kapatıyorsunuz. Burada 3 tane kart kalıyor aslında. Sonra buradan gözükmesin diye bunu buraya koyuyorsunuz ve çeviriyorsunuz. Sonra buradan elinize 2 tane alıyorsunuz. Bunlardan hiçbiri senin kartın değil mi diyorsunuz. Tabi burayı göstermeden. Kart burada aslında. Bunlardan hiçbiri senin kartın değil mi diyorsunuz. Hayır diyor. 4 tane kart gösteriyorsunuz tabi. Burada dikkatli olun. Sonra şov zamanı başlıyor. Buradan alıyorum. Ters çevirdim. Koydum diyorsunuz. Böyle yapıp böyle ortaya da alabilirsiniz. Veya şöyle şöyle de ben açamadım ama işte öyle açabilirsiniz. Şöyle. Senin kartın. 1, 2, 3, 4, 5 diyorum. Numarayı bitirebilirsiniz. Bu ilk videomdu. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın.